Eşim biraz rahatsız. Eşim için dua edebilir misiniz? Bir de ben engelliyim. Abdest alırken tam teşekküllü abdest alamıyorum. Bir sorun teşkil eder mi? Bunun bir günahı var mı?
Evet. Allah kardeşimize şifa versin. Abdest alırken en hafif şekilde nasıl abdest alınıyorsa kardeşimiz öyle alsın. Allah görüyor ve biliyor. Onun mazereti vardır. Onun için gücünün yettiği kadarıyla, evet, ne kadar alabiliyorsa o kadar alması lazım ve bu yeterlidir. Bu geçerlidir. Öyle buyurdu Allah ayet-i kerimede. Allah hiç kimseye gücünün yetmediği bir şeyi yüklemez. Bir sorumluluğu yüklemez. Sorumluluk gücümüz kadardır. Gücümüzün yettiği kadarıyladır. Gücümüz dolayısıyla neye yetiyorsa sorumluluğumuz o kadardır. Eğer böyle kardeşimiz hem engelli hem yapmaya çalışıyor. Yani ona bir ölçü koyamıyoruz. Onun ölçüsünü bir tek Allah bilir. Yani sağlam olandan kaç kat daha fazla kazanıyor, onu bir tek Allah biliyor. O ölçüyü biz koyamıyoruz. Belki engel ne kadar fazlaysa <clears throat> o engelleri aşıyor çünkü. Sevdiğini ispatlıyor. Zorluğuna rağmen kulluğunu yapıyor. Resulullah Efendimiz buyurdu aleyhissalatü vesselam, bir mümin Allah için bir şey yaparken zorlanıyor. Ama bütün zorluğuna rağmen onu yapıyor. Kulluğunu yapıyor. Allah'a olan imanını, sevgisini ispatlıyor. Diyor Allah buyurur ki meleklere, şu kuluma bak. Bakın şu kuluma, bakın nasıl yapıyor. Bakın hele. Tabiri caizse, nasıl ki melekler kan döken, bir fesat çıkaran birini mi halife kılıyorsun dediklerinde sizin bilmediklerinizi ben bilirim buyurdu ya, işte ben biliyorum, şu kuluma bak. Bakın nasıl fedakarlık yapıyor. Allah onunla tabiri caizse iftihar ediyor o kulla. Yoksa böyle kardeşimizin sorduğu gibi namazım oluyor mu olmuyor mu? Senin de namazın olmasa kimin namazı olsun? Bizimki mi olsun? Allah kardeşimizden razı olsun. Allah yardımcıları olsun. Allah eşine de şifa versin inşallah. Evet.